DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir günden, yeni bir haftadan tekrardan diyelim arkadaşlar. Bugün 13 Mart Çarşamba günü haftanın ortasında sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi kripto paralardaki yükseliş eğilimi devam ediyor. Bitcoin'de dün gün içerisinde 330 milyon dolarlık bir tasfiye gerçekleşse de tekrardan yükselişlerini devam ettirdi ve 73.650 dolar bandına yeni bir all time high zirvesi olarak kendine yazdırdı arkadaşlar. Bunun yanı sıra sadece Bitcoin'de değil diğer altcoin'lerde, Ethereum'da da çok önemli gelişmeler bekleniyor. Ethereum'da Dencun yükseltmesi bekleniyor ki biliyorsunuz geçtiğimiz yayında da söylemiştik. Merge güncellemesinden sonra 2022 Eylül ayındaki Eylül 15'te gerçekleşen Merge güncellemesinden sonra en çok beklenilen bir yükseltme güncelleme diyebiliriz arkadaşlar. Bizlere neyi getirecek? Hepimizin de aslında hayatımızı kolaylaştırması için daha çok Ethereum ağı kullanıcıları ve Ethereum sevdalıları için aslında birkaç tane gelişme gelecek arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyebiliriz. İşte ağdaki işlem hızının artması, işlem ücretlerinin düşmesi, ondan sonra işlem hacimlerinin biraz daha artış göstermesi ve ağ yoğunluğunun aslında kontrol edilebilmesi gibi birkaç tane güzel yükseltme yani geliştirme amaçlı bu güncellemeyi gerçekleştirecekler arkadaşlar. Ethereum tarafı da 4000 doların üzerindeki fiyatlamasını sürdürüyor. Bunun yanı sıra ABD tarafında enflasyon verisini aldık. Enflasyon verisinde bildiğiniz gibi de bir önceki veriyle sabit kalması bekleniyordu. 3.1 yönünde bir beklenti hakimdi. Ama ben Cuma günü de onun haricinde pazartesi günü de sizlere söylemiştim. Beklentilerin bir miktar üzerinde gelecektir. Çok büyük bir farklılık, değişiklik beklemiyorum ben. Ama yine de 3.1 geleceğini düşünmüyorum demiştim. Çünkü istihdamla alakalı bu beklentim de sabitti. Çünkü istihdam oldukça yine güçlü devam ediyor. Soğumadı, hala soğumaya devam etmiyor. Bu nedenle de aslında istihdam varsa, para kazanılıyorsa bir noktada enflasyonda olması gayet normal arkadaşlar. 3.2 olarak açıklandı. Zaten şimdi ekonomik takvime bir göz atıyor olacağız arkadaşlar. Ardından haber gelişmelerimiz var. Son fiyatlamalar ve teknik görünümdeki son olaylar ve teknik görünüm diyelim. Hemen bakalım isterseniz. Şimdi öncelikle bu haftanın yine tekrardan ekonomik takvimine geçecek olursak arkadaşlar, Türkiye'de perakende satışlar vardı. Pazartesi günü 2.6 olarak açıklandı. Bunun yanı sıra 12 Mart Salı gününe yani dün Gün içerisinde evet, yanlış söylemişim, özür dilerim. Günler karışmış bende. Biraz önce seçim arabası geçiyordu. Sürekli seçim arabaları geçiyor. Seçim şart da şarkılar, seçim arabaları biraz bizi yormuyor mu arkadaşlar diyelim. O yüzden biraz gergindim, sinirliydim. Bu nedenle de günleri karıştırmış olabilirim. Oldukça normal bir akış bence bu. Şimdi dün gün içerisinde dediğimiz gibi enflasyon verisi geldi ABD tarafında ve tüketici fiyat endeksinin yıllık bazdaki verisi 3.1 beklenirken 3.2 olarak açıklandı arkadaşlar. Bunun yanı sıra çekirdek tüketici fiyat endeksi de aslında çekirdek bazda da bir öncekiyle aynı geldi ama beklentilerin aksine olarak açıklandı. Veri biraz karmaşık olarak da gözüküyor. Bunun yanı sıra bugün özür dilerim, İngiltere tarafında gayri safi yurt içi hasıla verisi açıklandı arkadaşlar ve beklentiye paralel olarak geldi. Perşembe günü yani yarın ABD tarafında üretici fiyat endeksi yani üfe ve işsizlik haklarından yararlanma başvurularına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi tarafı da 102,47 seviyesinde günlük bazda yani açıldığı zaman dilimi itibariyle de 0,08'lik bir düşüş söz konusu arkadaşlar. Bunun yanı sıra ABD'de biliyorsunuz ki yine dolar endeksinde bir miktar gevşeme var ama ülkemizde ve aslında endekslerde nasıl bir tutum söz konusu, bir de ona bakalım isterseniz. BIST 100 endeksi tarafı normalde bu yayını çekmeye başladığımda kontrol ettiğimde 9000 puanın üzerindeydi ancak tekrardan 9000 puanın aşağısına gevşemiş durumda arkadaşlar. Seçime doğru yaklaşırken Borsa İstanbul tarafında da yükselişlerin çok temkinli ilerlemediğini söyleyebiliriz. Günlük bazda %1'in üzerinde bir değer kaybı söz konusu ve 8972 puanda şu an içerisinde seyrediyor arkadaşlar. Borsa İstanbul'u geçtik. Evet, ABD endekslerine bakacak olursak Dow Jones Endeksi 39.055 puanda. Sadece Dow Jones Endeksinde bir artış söz konusu arkadaşlar. Bunun yanı sıra ABD endekslerinde S&P 500 ve Nasdaq endeksinde de bir miktar düşüş, değer kaybı söz konusu. Ons altında da bu veri sonrasında evet bir miktar düşüş yaşansa da tekrardan yükselişini devam ettiriyor gibi bir durum söz konusu. Günlük bazda 0.37'lik bir artış yaşanıyor ve 2166 dolar bandında seyredişini sürdürüyor arkadaşlar. Şimdi bir de son fiyatlamalara geçelim isterseniz. Total Market Cap'te bir miktar yükseliş söz konusu. Biz alıştık Total Market Cap'te, yani kripto paranın market hacminde para akışında diyelim biz buna %4'ün üzerinde ama bugünlük yani bir günlük zaman dilimi içerisindeki oran %1.56'lık olarak gösteriliyor arkadaşlar ve şu anda toplam hacim 2.75 trilyon dolar seviyesinde, oldukça büyük bir seviye bu. Ama geçtiğimiz günlerde de söylemiştim ben sizlere. Biz pandemi döneminde 3 trilyon dolarlara yakın bir kripto para piyasa değeri vardı bizim için. Bu çok önemliydi ve o zamanlar Bitcoin'de 69 bin dolar seviyesi gözlemlendi. Ama Ethereum tarafında da bizim beklediğimiz, gördüğümüz 5000 dolar, 4800 dolarlar civarı bir oran söz konusuydu. Şu anda o fiyatlama yok. Biraz daha aslında saatlik bazda ve günlük bazda kriptolarda negatiflik söz konusu. Ama haftanın sonlarına doğru son işlem gününde özellikle nasıl bir süreç ilerleyecek bunu görüyor olacağız. Belki de şu anda kripto paralarda Bitcoin ve Ethereum'da çıkışlar söz konusu olurken altcoin'lere pozitif bir sıçrama yaşanıyor olabilir. Halving'e bizim çok az zamanımız kaldı. Halving'e kalan zamanımız 34 gün arkadaşlar. Bir ay neredeyse bir süreç kaldı. Ve dominansa baktığımızda da Ethereum dominansında bir miktar düşüş gözlemliyoruz. 17.5'te Bitcoin dominansı ise 52.1 seviyesine düşmüş, gevşemiş durumda arkadaşlar. Çok büyük bir gevşeme olmamakla beraber tabii ki. Şimdi bir de son fiyatlamalara göz atalım isterseniz. Bitcoin 72.062 dolar civarında seyrediyor ve haftalık bazda 8'in üzerindeki artışını korurken bunun yanı sıra saatlik ve 24 saatlik zaman dilimi içerisinde değer kaybı yaşıyor arkadaşlar. Ethereum'da keza aynı şekilde Bitcoin'in izinden ilerliyor gibi şu anda 3950 dolar bandında seyrediyor ve 4000 doların aşağısına gevşemesi bizim için oldukça büyük bir sıkıntı ve Bitcoin'de de aynı şekilde 72.000 doların aşağısına gevşememesi aslında bizim için önemli psikolojik destek noktalarından bir tanesi olacaktır ve şu anda sürekli aşağıya bir aşağı seviyeye kanala spike attığını da aslında teknik analize bakmadan da görüyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra BNB tarafında oldukça sert bir yükseliş var ve bu yükselişin devam ettiğini söyleyebiliriz. Solana tarafı 150 dolar seviyesinde, Ripple'da dün gün içerisinde daha çok bir yükseliş geldi ama şu an içerisinde yine düşüşle bu yükselişini karşılıyor diyebiliriz. Çünkü SEC ve SEC tarafında, SEC ve Ripple tarafındaki durumun sanki iyiye gittiğiyle alakalı bir haber gelişmesi geldi dün gün içerisinde ve bunun sonrasında bir sıçrama yaşandı. Ama sıçrama şu an hani kendini değer kaybına sürüklemiş durumda. En azından haftalık bazdaki yükselişini koruyor. Bu bizim için oldukça önemli arkadaşlar. Cardano tarafı 0.74 seviyesinde, Dogecoin 0.16'ya gevşemiş durumda ki ne kadar korkunç bir yükseliş gerçekleştirmişti biliyorsunuz.
Shiba gitmiş. Shiba normalde Dogecoin'in aşağısındaydı. Avalanche'ta bir miktar gevşeme söz konusuydu saatlik zaman dilimi içerisinde ama haftalık bazda yine güzel bir yükseliş gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ton tarafında yine %63.57'lik oranda bir artış söz konusu arkadaşlar. Near'da bu haftanın başından itibaren süre gelen bir yükseliş ivmesi var. Bu da devam ediyor arkadaşlar. Genel itibariyle aslında biraz karmaşık bir piyasa bizlerle beraber. Bunun yanı sıra haber gelişmelerine bir bakalım isterseniz. Haber gelişmelerine de bu Bitcoin ETF ile alakalı hani başvuran şirketler vardı Spot Bitcoin ETF'ine piyasaya sürmek için, borsaya sürmek için. Ama sonrasında bu hani Grayscale, Fidelity ve BlackRock aslında bizim 3 tane en popüler başvuru yapan şirketlerimiz vardı. Ama son zamanlarda Ocak ayından beri özellikle Grayscale'ın Bitcoin ETF'lerindeki payı %50'nin aşağısına gevşedi. Özellikle geçtiğimiz hafta Fidelity çok fazla konuşuluyor oluyordu ve oldukça muazzam bir kar getirisi elde etmişti. Bunun yanı sıra BlackRock zaten hem Ethereum tarafındaki ETF'i hem de Ripple tarafındaki ETF'i savunan taraflardan bir tanesi. Yani karlara doymuyorlar arkadaşlar. Ama Grayscale'ın Bitcoin ETF'lerinin payının düşüşü söz konusu arkadaşlar. Bu da pazar konusunda yadsınamaz bir gerçek. Dün gün içerisinde demiştik, evet, Bitcoin'in volatilitesi bizi 337 milyon dolarlık bir değer kaybına sürükledi arkadaşlar. Şimdi bir de aslında bu tasfiyenin nedeni tam olarak bilinmiyor. Büyük balinalar, oyuncular tarafından yapıldığını söyleyebilirim bunun. Bir de şu anda direkt teknik görünüme geçelim isterseniz. Şimdi şu anda baktığımızda Bitcoin'de 71.634 dolar bandına kadar bir gevşeme söz konusu. Ama bizim için önemli olan hem 72.000 dolar bandının aşağısında kalmaması, önemli bir destek noktası orası bizim için, hem de 70.000 doların aşağısına gevşememesi. Gevşerse zaten burada gördüğünüz gibi aslında dün gün içerisinde yapmış olduğu 68.620 dolar bandına bir düşüş, geri dönüş yaşayacaktır. Çünkü burada bizim önemli bir destek noktamız var 69.075 dolar bandı ile birlikte. Burada spike atımı bizim için oldukça kritik bir seviyeye denk gelebiliyor arkadaşlar. Burayı tekrar tekrar denemesi halinde bir sonraki destek noktamız 64.000 dolar seviyesi olacaktır. Ve nihayetinde aslında bizim beklentilerimiz 59.000 dolar seviyesi. Sürekli olarak yükselişler evet halving'in etkisiyle oluyor olabilir ama Halving yapıldı, yani halving gerçekleştirdikten sonra bu kar satışları süratli bir şekilde, seri bir şekilde geliyor da olabilir arkadaşlar. Buna da çok dikkat etmekte fayda var. Bir piyasa sürekli bir ürün, bir mal sürekli olarak yukarı yönlü hareket etmez. Ederse de bu onun için sağlıklı olmaz. Evet, halving gerçekleşecek ama halving sonrası da bizim beklentilerimiz söz konusu. Hep söyledik. Eğer hemen gerçekleşmesini zaten beklemiyoruz. Ama atıyorum 3 ay sonra, 6 ay sonra, 9 ay sonra, 1 yıl sonra bu ve bunun gibi yükselişler bizim için oldukça pozitif oluyor arkadaşlar. Bizim beklentilerimiz aslında bu yönlü. Bir de bunun yanı sıra Ethereum tarafına göz atalım isterseniz. Bitcoin'deki gibi onda da kırmızılı bir mum söz konusu 4 saatlik grafik içerisinde ve 3979 dolar bandına kadar bir gevşeme var ve yükselişte de aslında 4 saatlik mumda 4048 seviyesi önemli bir direnç noktası. Aslında bu 4 saatlik mum neredeyse kapanacak arkadaşlar. Ve bu nedenle yeni mumda da bizim için beklenti seviyelerimiz 3000 4000 doların, özür dilerim, 4000 doların aşağısına gevşememesi. Gevşediği takdirde 3900'ler zaten bizim için hemen süratli bir şekilde geliyor olacaktır. Hatta burada gördüğünüz gibi dün hani Bitcoin'deki nasıl 68.650 dolar seviyeleri gözlemlendi. Ethereum tarafında da hemen bakalım 3828 dolar seviyeleri gözlemlendi arkadaşlar. Burası bizim için bir spike bölgesi. Tekrardan düşüşlerle beraber bu noktalara 3800'lere, 3850 bandına hani bir iğne atmaması oldukça önemli. Attığı müddetçe aslında bizi 3723'lere ve 3.5'lere doğru bir geri çekilmeye sevk edecektir ve yönlendirecektir arkadaşlar. Şimdi bir de Ripple tarafına bakalım. Ripple dün bu haber gelişmeleriyle beraber, hatta pazartesi gününden itibaren Ripple ve SEC tarafındaki buzların çözülme ihtimaline karşın yükselişler gerçekleştirdi ve 0.58 bandından 0.75'lere kadar bir 74'lere kadar neredeyse bir yükseliş gerçekleştirdi. Ancak tekrardan bu haber yalanlandı ve sonrasında düşüş yönlü hareketler yaşandı arkadaşlar. Şu anda hala düşüşümüz devam ediyor 0.68 bölgesiyle beraber. Destek noktamız olarak 0.66 çalışacaktır. Ardından tekrar buradaki gibi 0.65'lere bir iğne atmasıyla beraber 0.64'ler bizim için kaçınılmaz bir son olacaktır ve 0.59'da önemli majör bir destek noktası olarak çalışmaya devam edecektir. Son olarak bir de AAV tarafına bakalım isterseniz.
Şu an içerisinde 146 dolar bandında seyrediyor arkadaşlar. 146 dolar bizim için önemli bir seviye olacaktır. Çünkü yukarı yönlü hareketlerde 153'ün aşılmasıyla beraber 160'lara 170'lere doğru bir yolculuk başlayabilir. Ama tam tersi noktada ise burada gördüğünüz gibi 143'lere bir geriye dönüş yapılırsa eğer, olursa eğer 137, 129 ve 116'lara doğru bir düşüş olması kaçınılmazdır arkadaşlar. Evet, bugünlük bizim için bu kadardı arkadaşlar. Cuma günü haftanın son işlem gününde yeni bir yayında daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.